Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, siz benim attığım herhangi bir videoyu beğendiğiniz zaman ve gerçekten yoğun bir ilgi aldığı zaman o video, ben otomatik olarak o videonun devamını çekiyorum. Ama beğenmediğiniz zaman, e, yani izlemesi çok düşük geldiği zaman da hani sıkıldığınızı e, düşünerekten konuyu değiştirmeye çalışıyorum ki en azından e, sizi fazla meşgul etmek istemiyorum bu konuda. Hemen başka bir konuya geçmek istiyorum. Ee, en azından e, derdim, niyetim bu. Elimden geldiği kadar farklı konulara değinmek istiyorum ki e, çok fazla canınız sıkılmasın. Hani belli başlı bir konudan bahsetmek bana da çok sıkıcı geliyor. E, doğal olarak da siz neyi ne kadar beğeniyorsanız e, ben de ona göre bir video çekmeye çalışıyorum. O yüzden burada patron sizsiniz, ben değilim. Ben sadece bir işçiyim. Yani siz ne derseniz e, o olacaktır. Hangi videoyu beğenirseniz, hangi videoyu izlerseniz ben de ona göre o videonun e, devam videosunu e, çekeceğimden emin olabilirsiniz. Hepinize saygılar. E, çok teşekkür ediyorum gerçekten hepinize izlediğiniz, ilgi gösterdiğiniz için. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.